Herkese selam. Bugün sizlere bahsedeceğim coinlerin bulunduğu alan bence kripto para tarafında gerçekten hak ettiği değeri henüz görmediğini düşünüyorum. Bugün sizlerle beraber yapay zeka ve teknoloji alanından üç farklı coin'den bahsetmek istiyorum. Sonuncusu ise bence kesinlikle beklemediğiniz sürpriz bir coin. Ancak sizlerle beraber bu coinlere geçmeden önce yapay zeka ve teknoloji alanının neden kripto paralar tarafından henüz yeterince değeri görmediğini düşün, düşündüğümden bahsetmek istiyorum. Bence fiyat bakımından yapay zeka ve teknoloji coinlerine baktığımızda aslında burada CoinGecko'da aslında yapay zeka coinlerine baktığımızda burada gördüğümüz yapay zeka coinlerin en büyüğünün olan Near'ın on dokuzuncu sırada market hacmi sıralamasında on dokuzuncu sırada olduğunu görebiliyoruz. Açıkçası bence yapay zekanın bu kadar yükselişte olduğu bir dönemde kesinlikle yetersiz bir sıralama. Bence yapay zeka coinleri önümüzdeki aylarda ve yıllarda kesinlikle çok daha fazla değerlenecektir diye düşünüyorum. Burada gördüğümüz coinler bence kesinlikle daha iyi seviyelere gelecektir. Bugün ise sizlere bahsedeceğim üç coin'den konuşmadan önce Total üç grafiğinden bahsetmek istiyorum. Total üç grafiği şu anda altı yüz otuz beş milyar dolar seviyesinde bulunuyor. Sizler Total üç grafiğinin ne olduğunu bilmiyorsanız sizlere şöyle söyleyebilirim ki bütün kripto para market hacminden Bitcoin ve Ethereum'un hacimleri çıkartılarak hesaplanan bir kripto para market hacmi aslında kesinlikle çok güzel bir altcoin grafiği olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Benim aslında boğa marketinin en üst seviyelerinde altcoin rallisinde yani açıkçası e, Total üç grafiğindeki beklentim olan market hacmim ise bir buçuk ila iki trilyon dolar arasında bulunuyor. Bu da yaklaşık olarak yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz ve yaklaşık olarak yüzde iki yüz arasında bulunuyor. Yani bu da demek oluyor ki benim beklentim olan altcoin'ler Bitcoin ve Ethereum'a karşı en azından yüzde iki yüz değer kazanacağı anlamına geliyor. Sizlerle beraber ilk bahsetmek istediğim coin ise Near. Near bence açıkçası kesinlikle fiyatı değerinin altında bulunan altcoin'lerden bir tanesi. Açıkçası yapay zekanın da dediğim gibi yükselişleriyle beraber bence Near kesinlikle çok iyi seviyelere gelecektir diye düşünüyorum. Burada günlük grafiğe baktığımda gözüme ilk çarpan şeyin Near'ın buradaki düşen direnç seviyesini başarılı bir şekilde kırmış olması ve şu anda bu direnç seviyesini destek seviyesi olarak da test etmeye yaklaşıyor gibi gözüküyor. Ancak benim kısa orta vade beklentim Near'da e, lokal tepe noktamız olan sekiz dokuz dolar seviyesi arasında belki gerekli momentumla on dolar seviyesini görebileceğini düşünüyorum. Sizlerle beraber Near'daki uzun vadeli analizime de geçmek istiyorum. Near'a haftalık grafikte incelediğimizde Near'ın daha büyük bir boğa bayrağı formasyonunda aslında bir parçası olduğunu gösterebilirim sizlere. Burada ben bu boğa bayrağı formasyonundaki beklentim olan fiyat hedefi ise şöyle. Buradan direğin aşağıdan yukarıya çektiğim fiyat çizelgesini Alıyorum ve kırılımın yaşanabileceği bir yere koyuyorum. Tabii ki de kırılımın nerede yaşandığını şu anda bilemeyiz. Ancak kırılımın yaşandığı yere baktığımızda Near'daki benim fiyat beklentim yirmi doların üzerinde bulunuyor. Bu hatta bir önceki all time high seviyesinin bile üzerinde gösteriyor bizlere. Bence Near bu boğa marketin en tepe noktasında kesinlikle yirmi dolar seviyesini geçecektir diye düşünüyorum. yirmi beş dolar seviyelerinde görebilecek potansiyele sahip açıkçası. İkinci olarak sizlere bahsetmek istediğim coin ise Render Token. Benim bu kanalda daha önce de Render'dan bahsettiğimi kesinlikle görmüşsünüzdür. Render de benim favori yapay zeka coinlerim arasında bulunuyor. Render'da günlük grafikte gözüme çarpan ilk şeyin ise sizlere buradaki çift dip formasyonu olduğunu söyleyebilirim. Buradaki çift dip formasyonunu sizlere şöyle gösterebilirim. Gerçekten görmesi çok kolay. Açıkçası benim bu formasyondaki fiyat beklentim ise buradaki direnç seviyesi. Buradaki direnç seviyesi yaklaşık olarak şu anda sekiz buçuk dolar seviyelerinde bulunuyor ve kısa orta vadeli render'ı sekiz buçuk on dolar arasında görmemiz mümkün gözüküyor. Render'daki daha orta uzun vadeli analizime geçtiğimde ise tekrardan Near'a çok benzer bir grafik gördüğümü söyleyebilirim sizlere. Aynı Near'da da olduğu gibi gerçekten çok büyük bir boğa bayrağı formasyonunun bir parçası şu anda Render Token. Burada bu boğa bayrağı formasyonu fiyat hedefini de incelersem kesinlikle çok çılgın bir fiyat hedefi bizleri karşılıyor. Kırılımın yaşandığı yerden yaklaşık olarak altı x yapma potansiyeline sahip. Render Token'daki benim fiyat beklentim ise boğa marketinde elli dolar seviyeleri. Bence kırk ila elli dolar seviyesini kesinlikle görebilecek potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Sizler bir sonraki sürpriz coin'ime geçmeden önce yorumlarda elinizde bu coin'leri tutuyor musunuz? Veya boğa marketinde iyice değerlenmeden toplamak istiyor musunuz? Yorumlara bu coin'ler hakkındaki yorumlarınızı yazmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalımda düzenli olarak bu tarz altcoin içerikleri paylaşıyorum. Sizler de bu içeriklerimi kaçırmamak için kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz ve videoda hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Unutmadan son bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Sizlere bugün bahsettiğim bütün bu altcoin'leri BloFin ve Bybit borsalarında alabilirsiniz. Spot, hem spot olarak değerlendirebilirsiniz hem de kaldıraçlı olarak değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda Bybit borsasında şu anda beş yüz dolarlık bir airdrop bulunuyor. Bu fırsatları kaçırmamak için aşağıdaki açıklamada bulunan bağlantılarla bu borsalara kayıt olmayı unutmayın. Şu anda çok ciddi depozit bonusları ve güzel airdroplar olduğunu söyleyebilirim sizlere. Açıkçası bu fırsatlar bu yüzden her zaman gelmiyor. Sizlerle son olarak konuşmak istediğim coin ise Data Ownership Protocol ya da D O P. D O P açıkçası gerçekten şu an çok yeni bir coin olduğunu söyleyebilirim. Piyasa değeri henüz altmış üç milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Açıkçası yapay zekanın ve teknolojinin kripto paralara daha da iç içe girmesiyle birlikte ve boğa marketinde katkılarıyla benim beklediğim piyasa değeri yaklaşık olarak bir milyar dolar seviyesinin üzeri ilk etapta. Bu da yaklaşık olarak şu anda on beş x'e tekabül ediyor D O P için.
D O P şu anda bol sıfırlı bir coin olduğunu söyleyebilirim. Benim e, piyasa beklentim bir milyar dolar seviyesi, ancak boğa marketinin getirisiyle birlikte bu iki, üç hatta beş milyar dolar seviyesine kadar çıkabilir. Bu da aslında D O P'u potansiyel olarak on beş x ila yüz x arasında çıkabilecek bir coin olarak karşımıza çıkartıyor. D O P şu anda revaçta olan coinlerden bir tanesi. Kesinlikle e, tutulacağını düşünüyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ancak e, D O P'u diğer coinlerle beraber araştırmanız gerektiğini söylüyorum sizlere. Sizler D O P ve diğer coinler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara belirtmeyi unutmayın lütfen. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bu coinler hakkındaki yorumlarınızın yanı sıra bir sonraki videomda hangi coinleri analiz etmemi isterseniz onları da yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.